Ayşe, senin ne hastalığın var bir anlat bakalım.
Kas güçsüzlüğü, doğuştan kaslarım güçsüz doğmuşum ve ayaklarım içe dönük doğmuşum.
Hı hı. Ne zamandan beri böyle, böyle e, şikayet yürüyebiliyor musun peki?
Yürüyebiliyorum.
Yürüme şeyin var, potansiyelin var.
Var, yürüme, yürüme yeteneğim var.
Ellerinde kullanabiliyordun bu e, olay öncesi.
Evet, kullanabiliyordum.
Peki bu e, son olayda ne oldu? E, sağ koluna ne oldu?
Kireçlenme oldu.
Sen de anlatabilirsin. Bu arada sen de devreye girebilirsin.
Hocam dolabı açarken, oturduğu yerde açarken karnını doyurmuş. Bir de dolapta ne var diyeken bileğe bükülmüş.
Bir de büküldükten sonra e, bir kemiği yukarı çıktı galiba, değil mi?
Evet.
E, yani el bileği kemiği çıktı.
Kas dışına çıktı. Bu bileği dışına çıktı hocam.
E, basit bir travmaydı. Öyle çok büyük bir şey yoktu ama bu tip kas güçsüzlüğü hastalarında her türlü şey olabilir.
Evet.
Ondan sonra neler oldu Ayşe? Ağrın var mıydı? Hiç kullanabiliyor muydun el bileğini?
Ya bileğimi hiç döndüremiyordum. Döndürsem de gücümü versem de daha da ileri gitmeye çalışıyordu kemik yuvasından daha da uzağa gitmeye istiyordu.
Peki döndürdüğün zaman burada kemik çıkıyor muydu üst tarafta? Çıkan yeri göster bakayım. Siz de anlatabilirsiniz.
İç taraf. İç taraf hocam.
İç tarafı.
İç taraf, iç tarafa doğru dönüyordu, değil mi?
Evet. E- evet.
Orada kemik iç tarafta gözüküyordu dön- döndüğü zaman.
Evet hocam.
Ee, peki hiç elini kullanabiliyor muydu? Ağrısı var mıydı?
Ağrım yoktu.
Ağrı yoktu ama kullanamıyordu.
Arada ka- kasıl
Bayağı ilerliyordu.
İlerlediği için kemik.
Gittikçe ilerliyordu. Biz de bunu soktuk.
Peki ka- kaç kaç ay önce oldu? Bize gelmeden önce kaç ay dolaştınız etraf?
Altı ay yani şu pandemi dolayısıyla gidemedik. Hatta bir gitti şeye, kanuniye. O zaman bir şey yok dediler.
Ha, hastane adı vermeyelim lütfen. Hastane veya doktor adı konuşmayalım.
Tamam.
Ee, şey, e, bundan sonra çeşitli yerlere gittiniz. Kas hastalığı nedeniyle sizi ameliyat edemediler herhalde, değil mi?
Edemediler, evet.
Ya kas hastalığından e, dolayı anestezisi biraz zor zorluydu. A- Anestezi konusunda biraz sıkıntı yaşadığımız için yapamadık ama biz burada anesteziyi koltuk altından verdik sana.
Evet, özellikli bir ameliyat dediler.
Anestezi e, e, sırasında nasıl oldu? Sen bir şey hissettin mi?
Aslında ben yaşım büyük olduğu için biraz eskisine göre zorlandım. Çok ağır geldi ama sonra atlattım yani kendime dua ettim, atlattım.
Peki koltuk altından e, uyuşturulduğu zaman ameliyatta herhangi bir ağrın oldu mu?
Yok, olmadı. Yani rahat oldum Allah'a şükür.
Öyle rahat oldun ama yani biraz huzursuzluk vardı herhalde.
Evet, biraz rahatsız oldum ama büyüdüğüm için o da korktum.
Evet, yani oluyor öyle şeyler. Ameliyatta ne yaptık biliyor musun peki?
Ameliyatta bir
Siz de anlatabilirsiniz bu arada.
Ameliyatta o kemiği yerine yerleştirdik.
Ama evet yerine yerleştirdi. Beklediğimden daha iyi oldu yani. Çünkü ben komple anestezi diyordum ama siz daha uygun yaptınız. Sadece kolunu anestezi yaptınız.
Evet. Ee, özellikle de bu konu hakkında ısrar ettim ben size. Yani hani direkt kolunu uyuşturalım, onu riske atmayalım diye.
Evet.
Ee, kemiği yerine yerleştirdikten sonra özel bir iple onu e, aslında oraya fikse ettik. Ee, ondan sonra da yaklaşık kaç hafta alçıda kaldı?
Bir buçuk ay.
kırk beş
Altı hafta.
Bir buçuk ay, altı hafta alçıda kaldı. Alçıdan ne zaman çıkardık?
Geçen cuma.
kırk beş gün sonra.
on beş gün önce işte.
on beş gün önce. Şu anda el bileğinde herhangi bir çıkma hissi vesaire var mı?
Yok.
Oynatabiliyor musun?
Yok.
Ee, elini kullanmaya başladın mı?
Başladım.
Parmaklarını hareket ettirebiliyorsun şu anda.
Evet, çok kolum sıkıldı.
Yemeğini yiyor, çayını içebiliyor artık.
Evet.
Evet ya, eskiden hiç hatır- hatırlıyorum hiç oynatamıyordu. Yani böyle çok ağrılıydı da.
Evet.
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 Yani her döndürdüğü zaman çocuk yazık e, ağrıdan kıvranıyordu. E, ben de çok üzülmüştüm size.
Evet. Dönmüyor zaten. Evet.
E, dön, dönmesi de iptal olmuştu. Şimdi döndürmeye başladın. Çok güzel. Yani özellikle kullanma konusunda çok rahatsın diye düşünüyorum şu ana eskisine e, tabii biraz daha iyileşecek.
Evet. Evet.
Ama yani senin için yaşam e, biraz zor ama yani idare edilebilir hale getirmeye çalıştık en azından. Bir yolla bir yerlere dayanıp kalkman lazım çünkü kuvvet vermen lazım bir ayağa kalkmak için veya yürümek için. Onları sağlamak için bayağı e, bir desteğe ihtiyacım var. Sağ, sağ koluna ihtiyacım var. Sağ kolun olmadan yaşamak çok mümkün değil.
Evet, akülü arabasını kullanması için bile çok iyi hocam. Allah razı olsun.
Evet, yani bilmiyorum yani ben de aslında beklediğimden daha iyi bir sonuç aldım.
Evet.
Yani hiç bu kadar iyi sonuç alacağımı düşünmüyordum. Çok güzel sonuç aldık.
Evet.
Evet.
Ben de çok memnunum.
Yani e,
Allah razı olsun. Orayı keseriz değil, benim çok kafam karıştı.
Allah razı
Sonra sizi kesmedik dediniz.
Kemik.
Güzel oldu.
evet. Şimdi aslında biz ameliyat çeşidi olarak size farklı bir e, yol e, çizmiştik. Ameliyathanede e, bizim e, ameliyat olacağınız e, zaman bizim fikre, fikirlerimiz de olgunlaşıyor aslında.
Evet.
Ameliyatta hani fikrimizi değiştirdik. Biraz e, orayı kesmeden hani e, kapalı yöntemle halledebilir miyiz dedik ve kapalı yöntemle de halloldu. Allah'a bin şükür. Size çok zarar vermeden o işi hallettik ve belki de iyileşmenin çabuk olması o kapalı yöntemle yapılması nedeniyle bence iyi ki de ona dönmüşüz.
Evet.
Ke- keşke yani e, ilk başta da kapalı yöntemle kesin yapabileceğime emin olsaydım, size öyle anlatsaydım daha iyi olacaktı ama kapalı yöntemin her zaman dokulara zarar vermeden yapılması iyileşmeyi de hızlandırıyor.
Evet.
İnşallah e, bundan sonra bir daha sorun olmaz ama bence olacağını düşünmüyorum.
Sağ ol.
Başka eklemlerinde her zaman her şey olabilir.
Evet.
Yani yine bu iş tekrarlama riski de çok az da olsa var. Ama inşallah bir sorun olmadan devam eder Ayşe hayatına.
İnşallah hocam. Teşekkür ederim.
İnşallah hocam.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ ol, Allah razı olsun hocam.
Hakkınızı helal edin.
Siz de siz de.